Gelen soru, kontrast oranımı nasıl ayarlarım? Şimdi soruyu soran kişiyi tanımıyorum. Dolayısıyla renk grubuna vakıf olup olmadığını bilmiyorum. Türkiye'de şöyle bir şey oldu. Galiba son bir sene içerisinde oldu bu. Çok beğendiğim Avustralyalı bir meslektaşım var. Anladığım kadarıyla onun videolarından esinlenerek e, renk tonu önemli değildir ama e, renk zıtlığı, renk kontrastı önemlidir diye ortaya çıkmış olan e, videolara denk geldim. E, doğrudur ama bu arada hani e, giydiğimiz kıyafetin yüzümüzdeki kontrastla paralel olması elbette önemlidir ama bu noktada renk tonunu yok sayamazsınız. Renk tonunu yok saydığınızda kontrastınız doğru olsun, yüzünüz sararsın ya da kararsın. Bu kabul edilebilecek bir e, renk analizi sonucu, seansı, tespiti maalesef değil. E, renk zıtlıklarında belki en kolay yöntem şu, e, kendi üstümde göstermeye çalışayım ama ekrandan ne kadar yapabileceğimden de emin değilim. Şimdi yaklaşık olarak hani e, siyah beyaz bir e, ölçek edindiğinizi varsayın. Hani ben ne görüyorum? Benim cildim yaklaşık şu koyulukta ve yüzümdeki en koyu öğe herhalde kaşlarım yaklaşık şu koyulukta. Dolayısıyla baktığınızda çok yüksek bir zıtlık miktarı yok. Ee, kimi insanlar var, hani bahsederiz e, Pamuk Prenses diye, ki o Pamuk Prenses dediğimiz tipler genelde ya kış grubundan ya ilkbahar grubundan çıkarlar. Porselen bir ten ve simsiyah saç doğal renkleriyle. Ee, onlarda mesela diyebiliriz ki çok yüksek bir zıtlık var. Ee, bendeki zıtlığı gördük. Ee, zıtlık demek e, şey utandırır zıtlık kelimesini. E, bendeki düşük zıtlık. Şimdi kendi üstümde göstereceğim. O en güzel modelim kendimim. Çünkü bu videolarda başkası üstünde gösterme şansım, hele ki bu dönemde gelenimin gidenimin olmadığı, hepimiz gibi birazcık evlerde hapsolduğumuz bu dönemde en iyi modelim kendimim. Şimdi madem diyoruz bende bu kadar düşük bir zıtlık var. Bu ne anlama geliyor? Göstereceğim örnekleri lütfen renk olarak düşünmeyin. Açıklık ve koyuluk olarak görmeye çalışın. Ee, bakalım. Mesela düşük bir renk zıtlığıyla gayet yüzümü tekrar ediyorum. Açık renkler cildimi, koyu renkler kaş koyuluğumu tekrarlıyor ve soft bir geçiş var renkler arasında. Bu bana uygun bir zıtlık. Buna mukabil Yine neredeyse aynı renklerden bahsediyoruz fakat biraz daha belirgin bir desenden bahsediyoruz. Farkında mısınız nasıl e, desen, bu bir kombinasyon olabilirdi pekala. Açık renklerde bir üst, koyu renklerde bir e, alt olabilirdi veya bir desen olarak ilerleyebiliriz. Farkındaysanız benim yüzümdeki küçük zıtlıktan çok daha yüksek bir açık koyuluk zıtlığı belirgin şekilde kıyafette var. Dolayısıyla benim önüme geçiyor. Niçin? Beni bütünlemiyor. Benim yüzümdeki nitelikleri kıyafet taşımıyor. Dolayısıyla bunu bana önermiyoruz. Ha, ben üç kağıdımı tabii ki yapıyorum ve renklerin zıtlığını birazcık e, kırmaya çalışarak bir şeyle halletmeye çalışıyorum ama idealim bu değil. Ya da yine benzer renkleri, yani bu kadar açık ve bu kadar koyu rengi bir arada kullanabilmenin ikinci bir yöntemi ise deseni küçültmek. Baktığımızda yine çok koyu renkler var, açık renkler var. Buna mukabil e, renkler e, o kadar geçişleri yumuşak ve desen küçük ki hani blok halinde açık ve koyudan ziyade küçük parçalar halinde açıklıklar ve koyuluklar var. Farkındaysanız yine göz teması gayet güzel korunabiliyor. Giysi önüme çıkmıyor. Evet, ben olsam sorardım bir öncekini tekrar göreyim diye. Evet, bir öncekini tekrar görelim. Evet, benden rol çalan bir kontrast. Dolayısıyla e, galiba evde çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir şey. Hani beyazdan siyaha giden bir e, ölçütte bir e, ne diyelim ölçüm aracında cildinizin koyuluğunu ve kaşınızın veya göz, yüzünüzdeki en yüksek zıtlığın oranını değerlendirebilirsiniz. Bakalım gelen soruya nokta atışı isabetli bir yanıt verebilecek miyim? Son derece sık karşılaştığım bir soru. E, makyaj malzememde, e, fondötende satış danışmanı bana soğuk alt tonlu olduğumu söyledi. Pembemsi bir fondöten verdi. Memnun değilim. Kış mıyım, yaz mıyım? Bu bir fikir verir mi? Pekala, şimdi şöyle söyleyelim. E, fondötenler de bizim renk analizi e, sisteminde, renk danışmanlığı sisteminde e, kullandığımız terminolojiyi kullanıyor. Ne diyor? Fondötenler diyor, yüzde doksanı diyelim, bejdir diyor ve bu bej pembemsi bir bej midir, sarımsı turuncumsu bir bej midir? Biri bir tarafta, biri bir tarafta. Eee Şu gerçek var. Bizim e, Türkiye'de e, Avrupa e, renk danışmanlığı sistemi biraz daha uygun görülüyor makyaj konusunda. Var olan neyse oradan ilerleyelim, bir maske yaratmayalım. Amerika'da ve Kanada'da biraz daha farklı bir sistem ilerliyor. Deniyor ki e, cilt ne ise, pembemsi ise onu normalize edelim, sarımsıysa normalize edelim. Ben Avrupa sistemini daha çok beğeniyorum. Maskeli bir görüntüyü beğenmiyorum. Ve Türkiye'deki çoğu e, kozmetik markası da benimle aynı fikirde ilerliyor ya da aynı doğrultuda öneri getiriyor, ürün tavsiyesinde bulunuyor. Şöyle bir problem var e, ortada. Problem hakikaten problem çünkü e, renk danışmanlığından geçen bir kişi sıcak ya da soğuk grupta olduğunda, fakat e, renkli kozmetik satış danışmanı kendisine aksi yönde bir ürün tavsiye ettiğinde ha diyor ve işte o öneriyi getiren kişiyi küçümsüyor ya da renk danışmanını küçümsüyor. Orada bir çelişki var gibi görünüyor. Olay nedir? Ee, bizler yine e, en iyi <laughs> örnek olarak kendimden e, gidiyorum. Benim cilt alt tonum soğuk tarafta. Gelin görün ki cildimin üstü, yani görünen kısmı, yani e, nitelememiz gerektiği takdirde sarımtırak dediğimiz, buğday dediğimiz vesaire diye isim taktığımız cilt rengim, rengim ise sıcak tarafta. Dolayısıyla benim kullandığım fondötenler sarımsı bejler, sıcak bejler, benim cildimin üst tonuyla uyumlu bejler. Ha, kullandığım kozmetik malzemeler renkli, e, rujdur, allıktır vesairedir. Bunlarsa soğuk alt tonda, yani benim kıyafetlerimi ve e, işte saçımı vesairemi e, paralelinde yürütmem gereken nitelikte renkler. E, şöyle bir şey galiba söylemem gerekiyor. Size önerilen sıcak ya da soğuk alt tonlu bej ailesindeki fondöten olasılıkla doğrudur. Fakat bu renk grubunuzun tespiti değildir. Bu bir maske oluşmaksızın yüzünüze kullanacağınız doğru renkte e, fondöten önerisidir, kapatıcı önerisidir, aydınlatıcı önerisidir. Bu şekilde değerlendirmenizi öneririm. E, çok yakıştığını düşündüğünüz fondöteninizin sıcak ya da soğuk alt tonlu, yani pembemsi bej ya da sarımsı turuncumsu bej olması sizin renk grubunuzdan bağımsız bir konudur. Fondöten seçimi zor. Hepimiz için zor. Benim için de zor. Ee, orada ideal bir cildimizin üst tonuyla uyumlu renge ulaşmak en güzel sonucu veriyor.
Sıradaki soru bir ünlüyü konu ettiği için magazinsel sayılabilir. Okan Bayülgen. Okan Bayülgen'in sonbahar grubu kıyafetleri giydiği konusunun doğru olup olmadığı ve Okan Bayülgen'in bir sonbahar olup olmadığı soruluyor. Her zaman söylediğim gibi eğer ben bir kişinin renk analizini yapmadıysam ona dair tahmin yürütmekten bucak bucak kaçıyorum. Okan Bayülgen senelerce giydiği siyahlarla tabii zihnimizde, hele ki benim yaşımdakilerim zihninde yer etti. Ve şu anda sonbahar renklerinde giydiriliyor. Yakıştığını düşünmüyorum. Buna mukabil sonbahar grubu olabileceğini düşünüyorum. Şimdi bir çelişki var gibi görünüyor. Nedir konu? Renk analizini dört mevsim üstünden yapmak artık bana yeterli gelmiyor. Sonbahar grubunda şuradan bir de renk kartelası alalım. Evet, sonbahar grubundaki bir kişi tüm bu renkleri rahatlıkla giyebilir. Fakat miktar önemlidir. Sonbahar grubunun içinde benim sistemimde üç ayrı dilim var. Sonbahar grubunun koyu renkleri olabilir. İlkbahara yakın sıcacık renkleri olabilir. Ya da e, sonbahar grubunun soft renkleri olabilir. E, Okan Bayülgen'in kullanmakta olduğu sonbaharın en canlı renkleri, yani grubun en canlı renklerinin e, Okan Bayülgen'in birazcık fazla geldiğini, onu birazcık fazla karikatürize ettiğini düşünüyorum. Ha, renkler yanlış mıdır? Zannetmiyorum çünkü cilt rengi gayet yerinde. Fakat renk tonları ve renklerin canlılığı benim görüşümce ve o mizaçta bir insan için maalesef karikatürize bir sonuç veriyor. Kendisi rahattır değildir bilmiyorum ama en azından kendisini bir bilene teslim etmiş olmasından dolayı saygı duyuyorum. Hani e, renk grubumuz, belki şu parantezi açmak lazım. E, herhangi bir renk grubundaki kişi buradaki renklerin tamamını kullanabilir. Fakat bulunduğu dilime göre diyelim, yani e, mevsimin altındaki üç e, kategoriden hangisindeyse o gruptaki, o alt gruptaki renkleri daha baştan aşağı taşıyabilir de e, diğer iki dilimdeki renkler onda ancak bir aksesuar rengi, bir çizgi rengi olabilecektir veya bir hanım için bir küpe rengi olmakta yeterlidir. Dolayısıyla galiba e, Gördüğüm kadarıyla cilt rengini değiştirmediği için Okan Bayülgen sıcak grupta bir kişi. E, sonbahar grubunda olma olasılığı çok yüksek. Fakat alt dilimlere baktığımızda yanlış giydirildiğini düşünüyorum. Ha, çok sorun mu? Değil. Yani benim gözümde tanıdığım Okan Bayülgen'le, hani onlarca sene tanıdığım, e, ekrandan tanıdığım Okan Bayülgen'le e, örtüşmeyen yoğunlukta ve orta koyulukta renkler olduğu için pek haz etmiyorum. İyinin kötüsü ya da kötünün iyisi. Hani idealde değil şu anda. İdeal ayarda olmadığını söyleyebilirim.